Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımda güzel bir müzik, önümde Karşı'nın bahçesi ve arkamda da kardeşim var. Mutfağın hemen yanındaki balkonumuzdayım arkadaşlar. Yine yüzümü göstermeden videolarla sizlerle devam ediyorum. Ve sürpriz misafirimiz geliyor. Merhaba. Ben Matruşka ve içimde bir bebeğim var. Merhaba. Ben Matruşka ve içimde bir bebeğim var. Merhaba, ben Matruşka ve içimde bir bebeğim var. Merhaba, ben Matruşka ve içimde bir bebeğim yok. Merhaba. Ve görüşürüz. Arkadaşlar, sürpriz misafir bitti. Şimdi size bu özel misafirmiş. Bunu hemen yerine alalım. Arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte kalbimi birleştirin. Bay bay. Elden camı elle gözüküyor. <laughs>